Evet arkadaşlar, Fiat Albea'da silecek sorunu çözülmüştür. Şimdi bu elimdeki bildiğiniz çok basit pnömatik bir hava hortumu. Ve Fiat Albea'ların sileceklerde şu kolların kafalarındaki bu plastikler kırılıyor. Bu plastik kırıldığı zaman bu kolu size komple satıyorlar. Bunun fiyatı da dört yüz beş yüz T L şu anda. sekiz yüz lira isteyen de var, bin lira isteyen de. Biz de ne yapıyoruz? Şu gördüğünüz hava pnömatik hortumundan bir parça kesip getirip şuraya takıyoruz. Burada böyle bir kol var. Bundan önceki videomda izleyebilirsiniz çalışma şeklini. Burada yapmanız gereken sadece şu kafaya bir delik delip buraya civata atmak. Normalde bunlarda civata olmuyor. Bu şekilde plastik kapak oluyor. Bu kırıldığı için bu tarafa bir civata attık. Altına da pnömatik hortumu yerleştirdik. Bu kadar basit.